sp2 hibritleşmesi. Moleküllerin üçgen yapıya sahip olmasında merkez atomunun S ve P orbitallerinden oluşan 3 tane eş enerjili sp2 hibrit orbitalinin rolü olduğunu açıklar. Örneğin bor triflorür molekülünde bor atomunun valans orbitalleri hibritleşerek tek elektronlu 3 tane yeni sp2 hibrit orbitaller oluşturur ve 3 tane flor atomunu kendine bağlar. Bor atomunun elektron konfigürasyonu 1s2, 2s2, 2px, 2py, 2pz şeklindedir. Hibritleşme esnasında 2s2 orbitalindeki iki elektrondan biri 2py orbitaline geçerek 3 tane tek elektronlu hibrit orbitaller oluşmasını sağlar. Bor atomunun oluşturduğu yeni eş enerjili sp2 hibrit orbitallerinin enerjileri daha yüksektir. Borun bu hibrit orbitalleri birbirlerinden en uzak olacak şekilde yönelerek 3 tane flor atomuyla kovalent bağ yaparlar. Videolarımızın devamı için bizi takip etmeyi unutmayın.